E peki bu konsey monsey neydi Abdülhey? Heh, hani biz baron olduyduk?
Abi, konsey Karahanlı'nın konseyiydi. Karahanlı büyüklerden bir tanesiydi.
E o zaman bunlar ne?
Uluslararası arenada bir tek büyük yok. Bir en büyük var, bir de bunun rakibi olan büyükler var.
Peki Abdülhey, abi diyor ki bu Tataroğlu ailesi en büyük silah kaçakçısı. Hani bu silah işinden Laz Ziya sorumluydu?
Abi, bizde nakliyeciye silah kaçakçısı deniyor. Bunlar silah tüccarı. Savaşları başlatan, savaşları bitiren adamlar. Laz Ziya nakliyeciydi. Emanetçiydi. Emanetçilerini tabii ki zengin ederler. Ama emanetçiler iki nesilden fazla